Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. 4B alımları var. Sözleşmeli kamu personel alımı 25 kişi alınıyor. Kamu personeli alım.com ilanın haberini yapmış. ABANT İzzet Baysal Üniversitesi ve Meslek Yüksekokulu personel alımları. Hemen bakıyoruz. Temizlik büro görevlisi, şoför, koruma güvenlik görevlisi, sağlık teknikeri, teknisyen gibi pozisyonlarda alımlar var. Başvurular işe alım kariyer kapısı.cibiko.gov.tr'den yapılıyor. 15 Ocak'ta başladı, 30 Ocak'ta sona eriyor. Haberin sonuna indiğinizde başvuru kılavuzu var. Hemen bakıyorum detaylara. Evet, resmi gazeteyi açtım. 9 sayfalık bir ilan yayınlanmış. Genel başvuru şartları arkadaşlar, devlet memuru olma şartlarını taşıyor olmak. 2024 KPSS puanları baz alınıyor ve en az 50 KPSS puan isteniyor. Hemen iniyorum aşağıya. Bakalım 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 pozisyonlarda. Başvuruların başlangıcı yapılmış, son başvuru verilmiş. Değerlendirme ve sonuç ilanı 12 Şubat'ta arkadaşlar. Bunu hep soruyorsunuz. İnternet sitesi de www.ibu.edu.tr veya işe alım kariyer kapısı cibiko.gov.tr'den de sonuçları görebileceksiniz. İstenen belgeler denmiş, vesikalık veya biyometrik fotoğraf son 6 aylık olacak. Orta öğretim, lise denge, okul mezuniyet bilgileri ve başvurulacak adaylar için öğrenim bilgileri. Hizmetin gereği ve ilave nitelikler olarak belirlenen özel şartlarda belirtilen istenen alanlarda eğitim aldığını, çalıştığını gösterir belgeler. Şimdi pozisyonlara geçiyorum. Büro personeli alımı kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyor. Ön lisans mezunu bir kişi Yeni Çağ MYO'da istihdam edilecekmiş. Muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayarlı muhasebe ve vergi uygulamaları, muhasebe ve vergi uygulamaları, işletme muhasebe, maliye ön lisans programlarının birinden mezun olmak gerekiyor. Yine büro personeli kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyor. Ön lisans mezunu bir kişi alınıyor. Seben MYO'da istihdam edilecek. Muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayarlı muhasebe ve vergi uygulamaları, muhasebe ve vergi uygulamaları, işletme muhasebe, mali ön lisans mezunu olunacak. Büro personeli ön lisans mezunu kadın erkek bir kişi Mengen MYO'ya istihdam edilecek. Büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, sekreterlik, ofis teknolojileri ve yönetimi, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı ön lisans mezunu olunacak. Büro personeli kadın erkek lisans mezunu bir kişi GRD Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde istihdam edilecek.
İşletme, iktisat, maliye, maliye muhasebe, bankacılık ve finans veya yönetim bilişim sistemleri lisans mezunu olunacak. Büro personeli lisans mezunu kadın erkek 3 kişi, merkez kampüs veya Gölköy kampüsünde istihdam edilecek. Kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, işletme, iktisat lisans mezunu olunacak. Büro personeli lisans mezunu kadın erkek 2 kişi, merkez kampüs veya Gölköy kampüsünde istihdam edilecek. Kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, işletme, iktisat, maliye veya maliye muhasebe lisans mezunu olunacak. Yine büro personeli kadın erkek lisans mezunu bir kişi, merkez kampüs veya Gölköy kampüsünde istihdam edilecek. Uluslararası ilişkiler, işletme, iktisat, kamu yönetimi veya maliye lisans mezunu olunacak. Ayrıca İngilizce, Fransızca veya Arapçadan en az A2 seviyesinde yabancı dil sertifikası da bulunacak. Destek personeline geçtik. Temizlik görevlisi 4 erkek personel orta öğretim mezunu. Rektörlük tarafından ihtiyaca göre üniversiteye bağlı il merkez ve ilçelerdeki birimlerde İdari ve Mali İşler Başkanlığı temizlik birimine bağlı olarak görev yapacakmış. Herhangi bir lise mezunu olmak yeterli. Hijyen sertifikası isteniyor. Temizlik görevini yapmaya herhangi bir engeli, sağlık sorunu bulunmayacak. Sözleşme imzalanırken bunu sağlık kurulu raporu ile belgelendirmesi de isteniyor. Askerlik yapılmış veya muaf olunması gerekiyor. Yani demek ki tecrit kabul edilmiyor. Evet, bakıyorum aşağı iniyorum. Temizlik görevlisi kadın, 2 personel yine orta öğretim. Diğeriyle aynı arkadaşlar, yine hijyen sertifikası istenecek. Yine sağlık kurulu raporu istenecek. İş tanımı verilmiş. İkisinde de aynı görünüyor. Temizlik, sınıf, ofis, toplantı salonu, laboratuvar, ortak alan, tuvalet, park, bahçe, yol, kaldırım, çevre temizliği denmiş. Dış alan çevre bakımı, çiçek dikimi, ağaç dikimi, çalı ve otların bulunması, budanması, bahçelerin ve yeşil alanların bakımı, çimlerin biçilmesi, sulanması, yük taşıma, masa, sıra, dolap, büro malzemesi, kırtasiye, demirbaş, yük indirme ve bindirme ile idarenin vereceği diğer görevler demiş. Kadın erkek adaylarda bunların hepsi aynı arkadaşlar. Destek personeli şoför alımında bir erkek personel lise mezunu, ortaöğretim mezunu olacak. Eski tip ehliyetlerde E sınıfı, yeni tiplerde D1, D sınıflarını kapsayan sürücü belgeleri isteniyor. SRC1 ya da SRC2 belgesi de ayrıca isteniyor. Son başvuru tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. Bunda yaş sınırı var arkadaşlar.
Koruma ve güvenlik görevlisi ön lisans mezunu bir erkek personel alımı, herhangi bir ön lisans mezuniyeti yeterli. Son başvuru tarihi itibariyle 35 yaş doldurulmamış olacak. 5188 özel güvenlik hizmetlerine dair kanundaki şartlar taşınacak. Hafta sonları dahil vardiyalı çalışmaya, iç ve dış mekanda çalışmaya, nöbet usulü çalışmaya engeli bulunmayacak. Güvenlik görevini yapmaya engel sağlık sorunu bulunmadığını da sağlık kurulu raporuyla atanmaya hak kazandığında belgelemesi istenecek arkadaşlar. Ayrıca yine psikiyatrik hastalığı bulunmaması, bedensel engeli olmaması, şaşılık, körlük, topallık, işitme kaybı, yüz çehresinde sabit eser, uzuv noksanlığı, kekemelik gibi engelleri bulunmayacak. Vücutta görünecek şekilde dövmesinin de bulunmaması gerekiyor. Özel güvenlik görevlisi kimlik kartı isteniyor. İlan son başvuru tarihinde ve yerleşen adaylar için ibraz tarihi itibariyle geçerlilik süresinin dolmamış olması gerekiyor. Askerlik yapılmış ya da muaf olunacak. En az 170 santim boyunda olunacak ve boyla kilo arasında boyun santim cinsindenki rakamıyla o kilosu arasında 15'ten fazla 13'ten az fark olunmaması gerekiyor. Koruma ve güvenlik görevlisi bir erkek personel orta öğretim mezunu SBMYO'da istihdam edilecek. Herhangi bir orta öğretim mezunu 35 yaş sınırı olacak. Diğer şartlar aynı arkadaşlar. Sağlık teknikeri kadın erkek 2 ön lisans mezunu, radyoloji veya tıbbi görüntüleme teknikleri ön lisans mezunu son başvuru tarihiyle 35 yaş doldurulmamış olacak. Sağlık teknikeri bir erkek diş protez teknolojisi ön lisans mezunu 1 yıl tecrübe 35 yaş sınırı. Sağlık teknikeri kadın 2 ön lisans diş protez teknolojisi mezunu 1 yıl tecrübe 35 yaş sınırı. Teknisyen erkek orta öğretim mezunu bir kişi son orta öğretim kurumlarının elektrik elektronik teknolojisi alanından mezun olunacak. Elektrik kuvvetli akım tesisleri ek hat yüksek gerilim altında çalışma izin belgesine sahip olunacak. Yüksekte çalışmasına engel durumu bulunmayacak, seyahate engel durumu olmayacak ve son başvuru tarihi itibariyle 35 yaşın doldurulmamış olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, başvuru için bilgi için de 0374 254 10 00 arkadaşlar ya da 2351 2352 23 18. Kamu personel alım konu haberini açıklamalara koyacağım. Buradan detaylara isterseniz bakabilirsiniz. Güncel haberlere devam ediyoruz. Videolarımızı lütfen beğenelim, paylaşalım ve sonuna kadar izleyelim. Bunun için teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.